Mahalle sakinlerindenim. Çay ocağı işletiyorum. Yani vefat eden kişinin mahallemizde oturduğunu biliyoruz. Ama bundan 5-6 sene önce falan yakınlarının veyahut da evlatlarının huzur evine yatırdığını tahmin ediyorduk mahalle olarak. Meğerse evde vefat ettiğini duyduk. Dün öğrendik bu olayı. Yani bilgimiz de bu. Kendisi rahatsızdı. Yaşlı bir kadındı. Yani uzun zamandır yani dediğim gibi görünmüyordu. Görünmemesinin sebebinden dolayı da millet mahalle sakinleri olarak da yani yakınları veya hatta ailesi huzur evine yatırdı diye yani huzur evinde yaşıyor biliyorduk. Evin zaten o apartmanda biz yaşamadığımız için onu bile apartmanda zaten çöplerin içinde yaşıyormuş. O apartmanda normal şartlarda yani çöp kokusundan dolayı vardır koku. Bir de çatı katı olduğu için pencereleri de açıkmış çatı katı olduğu için belki de hani alt katlarda olsa apartmana falan sarar. Belki de o pencerelerden havaya uçup giden kokudan millet rahatsız olmamış da olabilir yani. Tuhaf olan bu insanın hiç hani akrabaları çoluğu çocuğu üvey oğlundan bahsediyor. Üvey oğlu falan var. Akrabaları 5 yıl diyorlar, 3 yıl diyorlar. Kardeşim 3 yılda 5 yılda senede 2 tane bayram var. Hiçbir kişi kapısını çalmadı ya merak etmedi. Mahalle sakini olarak bizler onun huzur evinde olduğunu biliyoruz. Ailesi yani huzur evine bir yere yatırmadığı halde hiç mi merak edip de yani geliyor kapısını çalsam bile kapısına cevap vermiyor. Bu kadın nerede ne deyip de bir müracaat edip yani bu zamana kadar bekleneseye kadar bu işi çözebilirler de yani tuhaf olan bu. Biz teyzemizi yaşta böyle yani biraz e, rahatsız bir durumda gördük. Ben onu bir arkadaşımın meselesiyle... Ben mahallemizin e, eski eski esnaflarındanım. Labası tıkanı e, açmak amacıyla gittim. Çöp evi olarak geçiyordu. Kokudan içeriye giremedik. Üç kere gittim ama üç kere gittiğimde gitmişimde de pişman oldum. Çağırırdı bizi. E, biz de işte labası tıkanık, yardımcı olalım, açalım. Bu vesilesiyle üç sefer evine girip çıkmıştım var. Ama birkaç sefer sordum, ben de dikkatimi çekti, göremiyordum. Acaba dedim öldü mü, rahatsız mı, bir şey mi falan filan. Mahallede kimse bile bilen eden yok. Zaten kadını tanıyan yoktu Yani. Doğru düzgün de seriye çıkmazdı. Çıksa bile binde bir kere çıkar. Alışveriş yaparsa yapar, yapmazsa çıkar gelirdi. Bizim tanıdığımız şeyimiz buydu yani. Dükkanımda duruyordum. Aynı sokakta dükkanım var. Sığır tesisatçıyım ben. Baktım polisler geldi. İşte cenaze arabası falan filan. Ne olmuş derken. Dediler böyle böyle dördüncü katta teyze evinde ölü bulunmuş. E hiç mi koku duymadı apartmanda soran şey olmadı falan gibilerinden. E bir iki penceresi açıkmış galiba. Zaten yani pencere kapalı olsa bile evin içine girecek bir durumu yoktu yani. Kokudan evin içine girecek bir durumu yoktu. Tanıdığımız bildiğimiz bir teyzemizdi yani.